Cepte. Onu cebe attık, tamam mı? Bakın ta okuduk cebimizde. Ne? Önce ne okumuştuk? Unuttunuz mu? Sonra onu uzatalım. Hop, en son üçüncüyü ekleyelim. Tat. Tat. Aferin size. Bunu da başardınız. İlk söylediğimden sonra siz bana eşlik edin. Tamam mı? Ama kulağınız bende, gözünüz burada olsun. Dikkat. Yine üç sesli bir kelime görüyorum. İlk sesime bakıyorum. T sesi. Hemen ne yapacağım? Yanındakini görüyorum. E, bir kere de patlatacağım ama uzatacağım. Üçüncüyü ekleyeceğim. Sen, sen, sen. Eşlik ettiniz mi bana? Ama bana bakmadan oraya bakarak. Aferin size. Aşağı iniyorum tane. Bunu bir kere de okumak zorunda değilsiniz. Parçalayayım ben sizin için. Kolayınıza gitsin diyorum. Hadi hep birlikte okuyalım. İlk t'la başlıyor, dikkat. Ta cepte. Onu cebe attık, tamam mı? Bakın ta okuduk cebimizde. Yanına geçtik. Ne? Önce ne okumuştuk? Unuttunuz mu? Unutmayın, o zaman tekrar okuyalım. Ta cepte. Ne? Bir kere de okuyabilir misiniz? Tane. Aferin size. Doğru okudunuz. Hemen yana geçiyorum. T sesimi gördüm. Yanındakiyle ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Tan. Aferin. Üçüncüyü ne yapıyorum? İkinciyi uzatırken lap diye ekleyiveriyorum yanına. Tan. Tan. Bir kere de söyleyebiliyorum. O zaman okumam başarılı olmuştur. Aşağı iniyorum. Ne görüyorum? Beş sesli bir kelime görüyorum. O zaman ben sizin için bunu kolaylaştırayım ama kolaylaştırmak zorunda değilsiniz. Eğer bunu yapmadan okuyorsanız of siz bayağı iyisiniz demektir. Yapamayabilirsiniz diye ben sizin için basitleştirdim. İlk sesim t, yanındakiyle birleştiriyorum. Ten. Üç oldu çünkü orada üç tane var. Ten. Cepte. T. Önde ne okumuştum? Hatırlamıyorum. O zaman baştan okuyayım. Ten. T. Sen. T. Tente. Tente okudunuz. Aferin size. Şimdi aşağıdakini de nasıl göstereceğim çocuklar size biliyor musunuz? Parçalara ayırmadan göstereceğim. Bakın öyle nasıl okuyacağız. Hadi hep birlikte deneyelim. A'yı görüyorum en başta. Birleştirerek gidiyorum. Anten. Bir daha okuyorum. Anten. Anten. Eğer böyle okuyorsanız of siz olmuşsunuz zaten demektir. Böyle okumak çok daha kolay. Pes etmeyeceğiz, yılmayacağız. Bu akşam bunu bol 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 çalışacağız.